Bir zamanlar kıtanın zirvesinde duran tek bir adam vardı. Gu Feiyang. Sadece dövüş sanatlarında değil, dokuzuncu derece simyacı olarak da zirvedeydi. Yani hem kılıcıyla hem de kazanıyla imparatorlukları dize getirebilirdi. Düşmanlar adını duyduğunda titrer, dostlar ise hayranlıklarını gizleyemezdi. Yanına aldığı öğrenciler ise ileride kıtaların korkacağı yüce varlıklar olacaktı. Bazıları simya alanında öyle bir seviyeye ulaştı ki ilah olarak görülürken, kimileri paralı askerler ordusu kurup imparatorlukları keyfi olarak yıkacaktı. Bir kısmı ise düellolarda kendine rakip bulamayınca gölgesiyle savaşır hale gelecekti. Derken bir gün Tiandang sıradağlarında Gu Feiyang bilinmeyen bir sebepten ötürü hayatını kaybetti. Bu haber tüm dövüş sanatları dünyasında hızla yayıldı. Böylece efsane sona erdi. on beş yıl sonra ruhu yeniden beden buldu. Ama bu kez Tianshui eyaletinde herkesin dalga geçtiği, küçümsediği ve rezil ettiği Prens Li Yunxiao olarak doğdu. Önceki hayatında kıtayı sarsan adam bu bedende doğduğunda bırak savaşmayı, doğru düzgün nefes bile alamıyordu. Meridyenleri kilitliydi, enerjiyi dolaştıramıyor, güç tekniklerini çalıştıramıyordu. Yani işe yaramaz tanımı bile onun için iltifat sayılırdı. Ama artık o bedenin içinde Gu Feiyang'ın zekası, bilgeliği ve kurnazlığı vardı. Yavaş yavaş, adım adım ilerleyerek hem gücünü artıracak hem de simyada yeniden gelişecekti. Böylece eskiden olduğu gibi yeniden en güçlü simyacı ve savaşçı olarak anılacaktı. Yanına aldığı güçlü kişiler müttefik değil, resmen yürüyen, konuşan kölelerdi. Ama bu kölelik öyle kötü bir şey değildi. Yanında kalmak bile onlara büyük kazanç sağlıyor ve güçlerini hızla geliştirmelerine yardımcı oluyordu. Hikayenin her adımında daha büyük rakipler, daha gösterişli savaşlar ve daha sinsi komplolarla karşılaştı. Ancak Gu Feiyang için bunlar sadece yeni fırsatlardı. Eski tecrübeleri ve yeni bedeniyle öncekinden çok daha güçlü olabileceği fırsatları yakalıyor, gücüne güç katabileceği tanrıların hediyesine kavuşuyordu. Kahkahaların gökyüzünü deldiği, epik savaşların göz kamaştırıcı bir görkeme büründüğü bu dünyada her çatışma bir destana dönüşüyor ve herkes onun adını anarken titriyordu. Bu webtoon'un adı Sonsuzluğun Kadim Hükümdarı. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.